Dur kaçma! Ambulans takip et çabuk.
Ne oldu Burcu?
Savcıyı kaçırıyorlar.
Nasıl ya? Herif ölüm döşeğindeyken de mi kaçıyor? Nasıl oluyor abi böyle bir şey? Ben anlamıyorum.
Bas bas.
Muhammed siz biz takip edin. Tamam mı? Kaçırmıyoruz adamı. Hadi çabuk çabuk.
Savaş kim kaçırmış? Ne oluyor?
Öğreneceğiz. Güçlüyle Burcu peşindeler.
Burada kalalım.
Nasıl bırakıp gidebildin beni öyle? Ha? Uyanacaktım ve seni bir daha görmeyecektim öyle mi? Ben sana bunu yapamadım. Aklımdan geçti ama çok acımasızca geldi.
Söyleseydim bırakmazdın ki.
Bırakmayacağım zaten.
Savaş. Savaş ne yapıyorsun?
O adama ne olduğunu öğrenene kadar buradayız.
Katil olursam ben dayanamam buna. Anlamıyor musun?
Ambulans helikoptere kadar canlı yetiştir.
Efendim durum kritik, kaybedebiliriz.
Yaşayıp mahkum olmasındansa elimde ölmesini tercih ederim, acele et.
Kuzey otobanın yönünden Şile'ye devam ediyorlar. Karşıdan yolu kesin hemen.
Kim kaçırıyor ya bu herifi?
Bilmiyorum. Yakalayınca öğreniriz.
Yurdal amca falan mı acaba?
Çok ortak karanlık işleri var. Yani incelemenin kapanması, savcının konuşamadan ölmesi işine gelir tabii ki.
Sen iyi misin?
Değil. Sen?
Ben çok kötüyüm.
Yaşıyor mu acaba hala?
Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama inşallah yaşıyordur.
Açıyor arayı.
Merak etme sen.
Süper. Şimdi bitti işte.
Köksal. Koşun alın şu adamı.
Emredersiniz abi.
O gözler bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.